Uzman özel eğitimcilerin göreve daha çok alınmasını istiyoruz.
Edirne Sultan ikinci. Beyazıt Özel Eğitim Uygulama Merkezi'nde eğitim gören engelli çocukların anneleri, hayatlarını adadıkları çocuklarından arta kalan zamanlarda bir araya gelerek sıkıntılarını paylaşıyorlar. Ayda iki kez rastgele belirledikleri bir kafede buluşup sıkıntılarını paylaşan anneler adına konuşan on dokuz yaşındaki otizmli çocuk annesi Vildan Çekili Koç, insanlardan tek isteklerinin empati yapmaları olduğunu söyledi.
Bugün burada e, ikinci Beyaz Özel Eğitim Uygulama Merkezi'nin e, velileri var. Ne bileyim arada da sırada işte e, on beş günde bir falan e, toplanıyoruz. İşte e, çocuklarla ilgili sorunlarımızı, işte günlük hayatta yaşadıklarımızı, okula okulla ilgili projelerimizi ya da hani yapılmasını istediğimiz şeyleri, beklentilerimizi, e, dilediklerimizi falan konuşuyoruz. E, okulun işte kermes vesaire e, gibi projeleri kararlar alıyoruz. Ve aynı zamanda e, biraz moral günü oluyor bizim için de.
otuz bir yaşında otizmli çocuk annesi olan Ender Yüceer ise otizmli çocuklara devlet dairelerinde öncelik verilmesi gerektiğini kaydetti. Yüceer, çocukların hastane ve nüfus işlemleri için sıra beklediğini, bunun doğru olmadığını söyledi.
otuz bir yıldan beri otizmle mücadele ediyoruz. Hep bütün annelerin olduğu gibi en büyük otizmli çocuk da Edirne'de benim oğlum. Tanınan, yani tanısı konulmuş en büyük otizmli benim oğlum. Eğitim alıyoruz. E, Milli Eğitim'e hakikaten çok şey borçluyuz. E, çok teşekkür ederiz hepsine ama e, devlet dairelerinde bizim çocuklarımıza öncelik verilmesini istiyoruz. Çünkü e, hastanelerde bizim çocuklarımız e, sıra bekleyemiyor, bekleyemezler. Ama sıra bekletiliyor. Nüfus dairelerinde şu anda yeni nüfus kimliklerimiz çıkacak. Onlar için bekletilmemesi gerekiyor. Çünkü bizim çocuklarımız sıraya giremezler. Bize öncelik tanınmasını rica ediyorum.
on altı yaşında otistik çocuk annesi Nazlı Gürtoprak da eğitim konusunda özel eğitimci sayısının artırılması gerektiğini kaydetti. Otistik çocukların uzun süre eğitim alması gerektiğini ifade eden Gürtoprak, bizim çocuklarımız ömür boyu eğitim almaları gerekir. Hayat boyu bir şeyler öğrenmeleri gerekir. Çok ağır öğreniyorlar. Uzman eğitimcilere ihtiyacımız var dedi.
Ee, benim karşılaştığım sorunlar eğitim konusunda. Yani özel eğitimci çok az. Uzman özel eğitimcilerin göreve daha çok alınmasını istiyoruz. Çocuklarımız onlardan faydalanmaları gerekiyor. En başı bizim çocuklarımızın en büyük iyileştirilmesi için en büyük şey onların eğitim almaları. Gayet sürekli uzun mesafede, uzun vadede bir eğitim almaları gerekiyor. Çünkü bir bizimki ömür boyu eğitim almaları gereken çocuklardır. Hayat boyu hep bir şeyler öğrenmeleri gerekiyor. Çok ağır öğreniyorlar. O yüzden uzman eğitimcilere ihtiyacımız var. Bunların kazanılması bize yardımcı olmaları gerekiyor. Çünkü çocuklarımız e, maalesef bu tehlikeli e, ve çağımızın Büyük bir sorunu olan bu hastalığa yakalanıyorlar. Yani doğuştan oluyor, bilmiyoruz genetik mi değil mi, bunun araştırmaları yapılıyor. O yüzden eğitim çok önemli. Lütfen ilgililere sesleniyoruz. Uzman eğitimcilere ihtiyacımız var. Lütfen bizi duyun, bize yardımcı olun.